Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi bir hamur yoğurma makinesinden bahsetmek istiyorum. Bunu ben yurt dışında yaşadığım için Avusturya'dan aldım ve Hofer'den aldım. Şimdi size göstermek istiyorum. Ben daha önceden biraz kapağını açmaya çalışmıştım, video çekerken zorluk olmasın diye. Bunlar, şunları göstereyim ilk önce sizlere. Bu garanti belgesi. Bunu bilmiyorum neden bu kadar çok koymuşlar ama dört tane falan garanti belgesi ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Böyle çıkıyor. Bunları bu kadar çok koymuşlar. <laughs> Neden koymuşlar bilmiyorum. Bunları geçtikten sonra size şöyle kutumuzun içinde hiçbir şey kalmadı. Şimdi böyle gösterelim. Rengi gri. Evet, çok güzel. Ben de sizin gibi ilk defa açıyorum. İlk defa kullanacağım. O yüzden bilmiyorum nasıl olduğunu. Sanırım şuraya basıp kapağını kaldıracağız. Böyle bir tane sıçramaması için bir aparat çıkıyor. Burasından unu koyuyorsunuz. Burayı da zaten buraya takıyorsunuz biraz önceki gibi. Bu koruyucu bir aparatı. Şimdi içinden şöyle bir çırpıcısı çıkıyor. Bu kekler için kullanılan mikser ağızlı bir çırpıcı. Bununla kek tarzı şeyleri çırpıyorsunuz. Bununla hamur yoğuruyorsunuz. Ve bunlar plastik değil. Ben plastik diye düşünmüştüm ama plastik değil. Ya çelik ya da ya da alüminyum bilmiyorum. Ama plastik değil yani normal, e, çok da ağır bir şey değil. O hamur yoğurma aparatı. Bu da hafif hamurlar için. Yani böyle bir karıştırma aparatı. İlk önce keki mesela çırpmadan önce bununla biraz karıştırmak isterseniz bununla döndürüyorsunuz. Sonra da bununla da hızlı bir şekilde çırpıyorsunuz. Böyle bir yeri var. Görmüş olduğunuz gibi. Kameradan tam gözükmüyor sanırım. Burada kilit açma yeri, burada da kapatma yeri var. Tutturuyorum. Sesi duydunuz ve bu tarafa doğru çevirince kilitleniyor. Şimdi de bu aparatlarını takacağım.
Bakalım, mesela ben ilk önce bunu takmak istiyorum. Bunun da burada görmüş olduğunuz uçları var. Size biraz yakınlaştırayım.
Şimdi bunu tekrar takacağım. Bu yüzden de şurada görmüş olduğunuz yeri var. Bu yeri buradaki makinemizin buradaki şu alandaki küçük T harfine benzeyen bir çıkıntısı var. Oraya takacağız. Evet, şimdi taktık. Sonra bunları takıyoruz. Şimdi buradan indiriyoruz. Ve burada da ayarlama yerleri var. Bak, burada şurada görmüş olduğunuz gibi nokta var. Onu sıfırdan bire, birden ikiye, üçe doğru çeviriyorsunuz. İstediğiniz yöne, istediğiniz ayara çevirebilirsiniz. En fazla ayarı altı ve bu sekiz yüz wattlık bir makine. beş litre. Markası da bu. Hofer'den aldım. Fiyatı da kırk dokuz euro elli sent, doksan dokuz sent. Burada da böyle bir kablosu var. Bir metre kadar var. Bakın. Şöyle göstereyim. Bunu buradakine takabiliyorum. Kablosunu buradan taktım. Buraya kadar geldi. İstersem bu biraz daha çekip biraz daha ileri gidebilir. İstiyorsanız da köşeye koyup bu kabloyu arkasına saklayabilirsiniz. Bakın ışığı, ışığı çok güzel. Karanlıkta mesela yapmak istiyorsunuz, çevirmek istiyorsunuz. Böyle görebilirsiniz. Sıfıra getirdiğiniz zaman kapanıyor. Şu an boş çeviriyor. Şimdi biraz çeviriyorum. Hızlanıyor. Biraz daha çeviriyorum. Biraz daha. Ve son altıya getirdim. altıya getirdim ve sesi yüksek çıkıyormuş. Kekim bittikten sonra kaldırıyorum. Bunları burayı ilk önce burayı çıkartıyoruz. Sonra istiyorsanız bu aparat kalabilir. Yıkamak isterken de bunu sağa doğru çeviriyorsunuz. Böyle çıkıyor. Bunlar da diğer uçları anlatmıştım.
Böyle yerinden oynuyor ama şimdi size göstereyim. Çok sıkı kaldırmaya çalışıyorum ama kalkmıyor. Görmüş olduğunuz gibi.
Kutusu da bu şekilde geliyor. Markamız bu. Klasik hamur yoğurma makinesi. Yurt dışında kalanlar için Küchenmaschine yazıyor. Bu şekilde zaten içinde çıkanları gösteriyor. Böyle.
Bir dahaki sefere malzemelerimi alıp size güzel bir kek yapmak isterim. Nedense ilk önce kek yapasım geliyor bu makinede. O yüzden size kek yapmak istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenip like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.